YouTube sayfamızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hepinize keyifli seyirler.
Hepinize iyi akşamlar değerli takipçilerimiz. Efsane kampanyalarla yine sizlerleyiz. GameTech marka beyaz renkte RGB ile 7 adet fandan oluşan akvaryum kasamız kumanda kontrollüdür. Birbirinden farklı renk seçenekleri ve renk kombinasyonları ile sunulmaktadır sizlere. Fiyatımız sadece 2999 TL'dir. Ve yine GameTech marka 360 milim RGB destekli ve derece göstergeli sıvı soğutmamız aynalı fan özelliğine sahiptir. Yine RGB destekli uygulama üzerinden kontrol edebiliyorsunuz renklerini. Fiyatımız sadece 2750 TL'dir. İsterseniz tek, isterseniz takım haline satın alabilirsiniz.